Endüstri analizi, işletmelerin rekabet ortamını anlaması. Endüstri analizi, bir işletmenin faaliyet gösterdiği sektörü, rakipleri, tedarikçileri ve müşterileri detaylı bir şekilde inceleyerek stratejik kararlar almasını sağlayan önemli bir araçtır. Girişimciler için doğru bir endüstri analizi yapmak, işletmenin başarılı olma olasılığını artırabilir. Bu videoda endüstri analizinin ne olduğu, nasıl yapıldığı ve girişimciler için neden önemli olduğu ele alınacaktır. Endüstri analizi nedir? Endüstri analizi, bir işletmenin faaliyet gösterdiği sektörün yapısal ve dinamik özelliklerini anlamak için kullanılan bir süreçtir. Analiz, sektördeki rakipleri, tedarikçileri, müşterileri, potansiyel tehditleri ve fırsatları belirleyerek işletmenin stratejik pozisyonunu belirlemeye yardımcı olur. Endüstri analizinin yapılması. Pazar araştırması, ilk adım, sektörle ilgili genel bir araştırma yapmaktır. Pazar büyüklüğü, büyüme trendleri, ana oyuncular ve mevcut rekabet koşulları gibi faktörler incelenir. Rekabet analizi, endüstriye hakim olan rakipler ve onların güçlü ve zayıf yönleri belirlenir. Rakip stratejileri, pazar payı ve fiyatlandırma politikaları incelenir. Tedarikçi ve müşteri analizi, tedarik zinciri boyunca yer alan tedarikçilerin güçlü ve zayıf yönleri değerlendirilir. Aynı şekilde, müşterilerin tercihleri, satın alma gücü ve davranışları analiz edilir. Tehlike analizi, tehditler, endüstriyi etkileyebilecek dış faktörlerdir. Pazarın potansiyel tehditleri, yeni girişimler, değişen tüketici talepleri veya teknolojik gelişmeler gibi unsurlar göz önünde bulundurulur. Girişimciler için endüstri analizinin önemi. Stratejik planlama, endüstri analizi, girişimcilerin stratejik planlarını oluşturmasına yardımcı olur. Doğru bir analiz, işletmenin rekabet avantajını artırabilir. Risk yönetimi, analiz, işletmenin karşılaşabileceği riskleri belirlemeye yardımcı olur. Bu da girişimcilerin riskleri önceden tahmin etmesine ve önlem almasına olanak tanır. Yatırımcı ikna, yatırımcılara sunulan iş planlarında endüstri analizine dayalı veriler, yatırımcıların işletmenin potansiyelini daha iyi anlamalarını sağlar. 4. Endüstri analizinin sonuçları ve karar süreci. Analiz sonuçlarına dayanarak, girişimciler stratejik kararlar alır. Bu kararlar, pazar girişi, ürün geliştirme, fiyatlandırma politikaları gibi alanlarda olabilir. Örneğin, analiz sonuçlarına dayanarak bir işletme, rekabetçi fiyatlarla hedef müşteri segmentine odaklanarak pazarda daha fazla pay kazanmaya karar verebilir. Sonuç: Endüstri analizi, girişimcilerin işletme stratejilerini belirlemelerine ve başarıya giden yolda doğru adımları atmalarına yardımcı olan kritik bir araçtır.
Doğru bir analiz, girişimcilerin işletme risklerini en aza indirirken fırsatları en üst düzeye çıkarmasını sağlar. Bu nedenle, girişimcilerin iş kurma sürecinde endüstri analizine önem vermeleri hayati öneme sahiptir.